Hepinize merhabalar arkadaşlar. Ben Kerem Alp.
Ben de Yağız.
Şuradaki de poster Kerem Alp. Şuradaki.
Yapma sen Kerem Alp.
Bugün sizlerle eğitici öğretici videolar çekiyoruz falan filan.
Aynen.
Tamam. Şimdi videomuza geçebilir miyiz artık dostlar? Aa, bu arada bir şey söyleyeceğim. Ne yaptınız, nasılsınız, gününüz nasıl geçiyor? Bugün hafta sonuna giriyoruz. Cuma günü bugün. Ne yapıyorsunuz? Nasılsınız? İyi misiniz? He? Anlatın bana.
İyiyiz. İyiyiz.
Yorumları açmayı çalışıyorum ama açık olmuyor.
Efendim?
Yorumları açmaya çalışıyorum ama bazen açık olmuyor.
Çocuklara özel yapmayacaksın Kerem Alp o zaman.
Tamam. Arkadaşlar çocuklara özel yapmayacağım ama bu videolar çocuklara özel. Onu da bilin. Ama yetişkinler de izleyebilir. Mesela bizim aile. Ya.
İzleyip çocuklarına da öğretebilir.
Dur, size bir şey söylemem gerekiyor. Arkadaşlar dün benim doğum günümdü. Doğum günümü kutlayabilirsiniz.
Doğum günün kutlu olsun Kerem Alp.
Kerem Alp. Arkadaşlar alt yazıyı açın. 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 Kızmıyorum size. Arkadaşlar.
Açabilirsin.
Evet, açabilirsiniz. O zaman videomuza geçelim artık. Geçelim. Video. Arkadaşlar şimdi ilk ben başlıyorum bu sefer. Yağız şimdi görünmeyecek. Yağız görünmeyeceğim, tamam mı? Ya da şöyle yapalım. Arkadaşlar ilk soruda şöyle diyormuş. Bu arada eş ve zıt anlamlı kelimeler çekeceğiz. Orman. Yazın ortasında... Dur bir saniye. Yazın ortasında istersen bahar. Bir gün ormanda kal akşama kadar. Tertemiz bir hava dolar içine her yerde. Ne hoş kokar çiçek reçine. O ne ya? Cıvıldaşır türlü kuşlar her yanda. Buz gibi kaynaklar vardır ormanda. Ağaçlar uğuldar, estikçe rüzgar. <laughs> Gönlümüze hayat verir ormanlar. Şiirin birinci dörtlüğündeki altı çizili kelimelerin zıt anlamları aşağıdakilerin hangisindedir? Bir saniye, bir tanesinde yaz, diğerinde akşam. Şu şıklara bakalım. Arkadaşlar ben işaretlemiştim videodan önce hep çoğunu ama doğru mu onları bilmiyorum. Kış, sabah, akşam, yaz, kış, yaz, bahar, gündüz olamaz. Sıcak gece olamaz. Yani cevap A. A diyorum. Cevap anahtarına bir bakalım.
Evet, tabii sponsorumuz da Tonguç ve ya sponsor demeyelim de onlara da bakabilirsiniz.
Evet.
Tonguç Akademi ve Zeka Küpü Yayınları.
Evet. Tonguç Adım ve Zeka Küpü oyunları. Ve bunları da bu kitaplardan almayı unutmayın. Tonguç'un kitabının başlangıcı şöyle arkadaşlar. Böyle. Bunlar
Kerem abi hemen beni de gösterir misin lütfen, ben de
gösteriyorum seni şu anda.
Tamam. Zeka Küpü Yayınlarının da şöyle.
Evet. Şimdi o sorumuzun cevabı evet A'ymış. Ben baktım. Bir saniye.
Evet Kerem abi, ben göstereyim mi?
Arkadaşlar bu arada bir şey söylemeyi unuttum. Yağız 4. sınıf, ben 3. sınıf anlatacağım.
Evet.
Hadi Yağız sendeyiz.
Göstereyim mi Kerem abi?
Göster göster. Hadi bakalım Yağız sendeyiz.
Yazılışları ve okunuşları farklı, anlamları aynı olan ve birbirinin yerine kullanılabilen kelimeler eş anlamlı, parantez içinde anlamdaş kelimelerdir. Onun şiirlerinde vatan sevgisi bambaşka anlatılır. Onun şiirlerinde yurt sevgisi bambaşka anlatılır. Verilen cümlelerde altı çizili sözcükler eş anlamlıdır. İtina ile araba temizlenir diyen birisi altı çizili sözcüğün yerine aşağıdaki kelimelerden hangisini kullanırsa cümlenin anlamı bozulmaz. A. Güzel. B. Özel. C. Özen. D. Parlak. Evet arkadaşlar, ben burada D yapıyorum. C yapıyorum. Özen, itina, eşittir özen. Ben önceden kontrol ettim, önceden yaptım. C'ydi. Evet, Kerem abiye geçelim arkadaşlar.
Evet. Şimdi bendeyiz. Şimdi ikinci sorumuz. Şiirin ikinci dörtlüğündeki altı çizili kelimelerin eş anlamlısı aşağıdakilerin hangisidir? Şimdi ikinci dörtlüğü. İkinci dörtlüğünde rüzgar. Rüzgar eşittir fırtına değil, hava değil, yel. Ben de bunu önceden kontrol etmiştim. Yani cevap B. Yes, evet sana geçiyoruz.
Evet, bakalım arkadaşlar. Evet.
Arkadaşlar bu arada videomuzu beğenip abone olmayı unutmayın.
Evet. Yani güzel bulursanız.
Evet.
Bulmazsanız yapmayabilirsiniz. Sizin karar.
Yani yapacak bir şey yok onda da. Ama olsanız iyi olur.
Aşağıdaki sözcüklerden hangisi anlam ilişkisi bakımından diğerlerinden farklıdır? A. Cümle, tümce. B. Kıymet, değer. C. Göndermek, yollamak. D. Savaş, barış. Arkadaşlar, savaş, cümle, tümce, evet. Kıymet, değer, evet. Göndermek, yollamak zıt. Arkadaşlar.
Ne cevap?
Yani ben önceden kontrol ettim. D.
Evet, bana geçiyoruz.
Tonguç Akademi ile Zeka Küpü yayınlarını acayip destekliyoruz arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Çünkü ikisi de çok güzel öğretiyor. Bakın burada da kel olan tonguç var.
Tonguç Akademi de var.
Şurada. Kel olan tonguç. Tamam. Şimdi sıra bende. Üçüncü sorumuz. Aşağıda eşleştirilmiş kelime çiftlerinden hangisi eş anlamlı değildir? Bakın şuraya altını çizmişler. Değildir. Yani önce bakalım. Hatıra, anı. Doğru. Sonbahar, güz. O da doğru. Güçlü, faydalı. Hayır. Faydalı, yarar olması gerekiyordu. Evet. Yani cevap C. Ya sana geçiyoruz.
Evet arkadaşlar. Hemen gösterelim. Ay. Yanlış yaptım. Tamam. Bazı kelimeler eş anlamlı görünmelerine rağmen birbirlerinin yerine eş kullanılamazlar. Bu kelimelerin eş anlamlı olup olmadıklarını cümle içindeki kullanımını anlarız. Alnının akıyla bu işin içinden çıktı. Yerine alnının beyazıyla bu işin içinden çıktı diyemeyiz. Yıldız. Size çarşıdan kara üzüm aldım. Kara. Kara bahtım, kör talihim. Daire. Kara gözlü kuzum benim. Üçgen. Gömleğimde kara bir leke var. Hangisi kullanılamaz? Arkadaşlar kara bahtım, kör talihim B kullanılamaz. Önceden kontrol etmiştim tabii ki. B'yi işaretleyelim. Ve hemen Kerem Alp'e geçelim.
Ve bana geçiyor. Bir saniye arkadaşlar. Durun. Bir saniye. Ya sizinle o sırada sohbet etsin.
Tamam.
Evet arkadaşlar, geçiyoruz. Şimdi yukarıdaki kelimeler eş anlamlıları ile eşleştirildiğinde hangi kelimeler açıkta kalır? Halk yanlış. Yo, halk nereye gitmiş halk? Halk, millet, kafa, baş, ulus, çürük. <laughs> Ulus, çürük. O ne ya? Hata, yanlış. Arkadaşlar ulus ve çürük açıkta kalıyor. Ulus ve çürük eş anlamlı değil çünkü.
Ulus neydi?
Çürük.
<laughs> Çürük.
<laughs> Çok çürüğüm.
Çürük bayat olması gerekmiyor mu ya? Yok ya bayat yok, çürük olmaz herhalde.
Yeah, bu sorunun cevabı B.
Bana geçiyoruz. Kerem, ikimiz de 5'er 5 soru yapalım.
Evet. Ben şu anda 4 soru yapmışım.
Ben 4'e
Tamam, şimdi 4 yapıyorum sen.
geçiyorum artık. Hemen 4'e geçelim.
<coughs> Elhamdülillah.
Eş anlamlısı olan meslek adları. Bu panoya aşağıdaki görsellerden hangisi asılamaz? A. Doktor. B. Öğretmen. C. Berber, kuaför yani. D. Avukat.
Avukat, doktor ve yani berber ne alaka? Eş anlamlı olan meslek adları. Ne alaka yani? Onu anlayamadım.
Berberin yok. Berber farklı, kuaför farklı bir şey arkadaşlar. Hemen bak ben arkadaşlar bu C de olabilir, D de olabilir. Ben C diyorum. Buna bakacağım. Gerçekten buna bakacağım. Bu C olamaz. Büyük ihtimal D çıkacak. Çünkü D olamaz. Önceden kontrol ettiğimde ne çıkmıştı hatırlamıyorum. Arkadaşlar ben buna bakacağım. C çıktı doğru. Evet. Berber. Berber farklı bir şey. Kuaför farklı bir şey. Öyleymiş.
Evet.
Hemen Kerem'e geçelim.
Lim. Arkadaşlar dur bir saniye. Şimdi 5. sorumu yapıyorum. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde zıt anlamlı kelimeler bir arada kullanılmamıştır? Gece gündüz demeden çalışır. Evet, bunda olabilir. Uzun ince yolda ilerler. Uzun ve ince aynı eş anlamlı değil. Heyecandan bir aşağı bir yukarı yürüyordu. Onlar zıt. Eş anlamlı değil. O yüzden cevap A. Evet. Yazda şimdi son sorumuz bu. Yazın da son sorusu benim. Ben bitirdim.
Evet arkadaşlar, benim de son soruma geçiyoruz. Sabah kalkınca önce elimi yüzümü yıkarım. Yukarıdaki cümlede altı çizili kelimenin yerine seçeneklerdeki cümlelerde altı çizili sözcüklerden hangisi getirilirse anlam değişikliği olur? A. Çocuğun çehresine bakınca ablasını hatırlıyordu. B. Onun siması bana bir yerden tanıdık geliyordu. C. Suratındaki boya izleri bir türlü çıkmadı. D. Dünden beri anneme stresten başı ağrıyordu. Arkadaşlar bu sorunun cevabı D. Anlam değişikliği olur diyor. Sima farklı, şey farklı. Hemen kontrol edelim. Bu da doğru olmayabilir. Ben bunlardan şüphelenmeye başladım da çünkü. Doğru çıktı. D demiştim. Arkadaşlar videomuz buraya kadardı. Görüşürüz. Bay bay.
Arkadaşlar ben de söyleyeyim. Videomuz buraya kadar. Kanalımıza abone olup like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay. Bay bay.
Evet. İki halde de gördüm seni. Bir tablette gördüm, bir gerçek gördüm.
Evet. Hadi görüşürüz arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Bay bay.